Barney Stinson, How I Met Your Mother evreninin takım elbiseli, çapkın, eğlenceli adamı. Peki ama bu adam gerçekten sadece neşeli bir kadın avcısı mıydı? Yoksa o parlak gülüşün, sarkastik esprilerin ve pahalı takım elbiselerin altında derin bir psikolojik çatışma mı saklıydı? Bu videoda Barney Stinson'ın çocukluk travmalarından savunma mekanizmalarına, narsistik kişilik yapılanmasındaki duygusal yoksunluğa kadar uzanan psikolojik derinliğine dalıyoruz. Takımları giydiyseniz başlayalım. Bölüm 1. Barney'nin çocukluğu. Barney'nin kişiliğinin temelleri çocukluğunda atılmıştır. Baba figürünün yokluğu ve annesinin gerçekleri çarpıtan tutumu onda bir bağlanma travması yaratır. Bu durum psikolojide bozuk bağlanma stili olarak tanımlanır. Barney'nin annesi gerçek babasının kimliğini gizleyerek Barney'e televizyon sunucusu Bob Barker'ın babası olduğunu söylemiştir. Bu çocuğun gerçeklik algısında bozulmaya neden olur ve onu fanteziye kaçış gibi savunma mekanizmaları kullanmaya iter. Annesinin sürekli hikayeler uydurması, Barney'nin gerçeklikten kopmasına ve gelecekte rol yaparak yaşayan bir kişiliğe bürünmesine zemin hazırlar. Bölüm 2. Shannon travması ve kişilik dönüşümü. Barney gençliğinde tam bir idealisttir. Sevgiye inanan, dürüst, duyarlı bir adam. Ancak ilk aşkı Shannon tarafından aldatılması onda bir duygusal çöküş yaratır. Bu olay psikolojide ilksel narsistik yara olarak adlandırılır. Bu yara kişinin değersizlik duygusunu tetikler ve birey bir daha bu duyguyu yaşamamak için zırhlar kuşanır. Barney'nin dönüşümü tam bu noktada başlar. Kaybettiği naif kimliği yerine duygulardan kaçınan, kontrolü elden bırakmayan alaycı bir persona geliştirir. Psikanalitik kuramda bu duruma reaksiyon formasyonu denir. Yani kişi bastırdığı duyguların tam zıttı bir davranış geliştirerek bu bastırmayı sürdürür. Barney'nin çapkınlığı ve duygusuzluğu aslında yaşadığı kırılmanın bir maskesidir. Bölüm 3. Savunma mekanizmalarıyla örülü bir hayat. Barney dizinin neredeyse tamamında savunma mekanizmalarıyla hayatta kalır. İroni ve mizah. En güçlü savunması. Her duygusal durumda konuyu ciddiye almamak için espri yapar. Bu mizahla savunma olarak geçer. Bastırma. Acı veren deneyimlerini zihninden uzaklaştırır. Robin'e duyduğu gerçek aşk gibi duyguları bile bastırır. Yansıtma. Ted'in Robin'i unutmak için onu kadınlarla tanıştırması aslında kendi yaşadığı başarısızlıkları başkasında çözmeye çalışmasıdır. İdealleştirme, değersizleştirme. Kadınlara karşı bir gün tanrıça, bir gün oyuncak muamelesi yapar. Bu borderline kişilik örüntüsünde sık görülür. Bölüm 4. Narsistik yapı mı, antisosyal kişilik mi? Barney'nin kişiliği çoğu zaman narsistik kişilik yapılanması ile karıştırılır.
Ama burada dikkat! O bir narsistten farklı olarak çevresindeki insanlara zarar vermez. Onları manipüle eder gibi görünse de sonunda her zaman yardım eden, çözen ve hatta iyileştiren kişidir. Ancak antisosyal kişilik bozukluğu yani sosyopati değildir. Çünkü bu kişilerde empati yoktur. Barney'de ise zaman zaman empati yüksek seviyededir. Özellikle Marshall'a iş bulması, Ted'i iyileştirmeye çalışması ve kızı doğduğunda aniden hayatını değiştirmesi. Bunlar onun aslında duygusal kapasitesi olan ama bastıran biri olduğunu göstermekte. Bölüm 5. Gerçek Değişim. Baba olduğunda Barney. Barney'nin karakterinde dramatik bir kırılma kızının doğumu ile olur. Bu psikolojide postnatal kişilik dönüşümü olarak adlandırılır. Bireyin ebeveyn olması içsel çatışmalarıyla yüzleşmesini tetikleyebilir. Barney ilk kez kendisi dışında bir varlığı sevme ve korunma sorumluluğu taşır. Bu onun içinde gömülü olan gerçek Barney ile tanışma anıdır. Artık kadınlarla flört etmek onun için eğlenceli değil, anlamsız hale gelmiştir. Bu, onun nihayet gerçek benliğiyle temas kurmasıdır. Bölüm 6. Barney'nin özeti. Barney, modern şehir yaşamının, özellikle New York'un kaotik, yalnız ve rekabetçi yapısına karşı geliştirilmiş bir uyum modelidir. Bu yönüyle Tyler Durden'a, hatta Joker'e bile benzetilebilir. Ama en önemli farkı şudur. O, kaosu yok etmek istemez. Kaosla yaşamayı öğrenir. Barney için mutluluk ideal bir hedef değil, anlık bir ödüldür. Hedonizmi disiplinle birleştirerek kendi dünyasında başarılı bir adam yaratmıştır. O bir anti kahramandır. Onu anlamak için ahlak değil, psikolojiyle bakmak gerekir. Barney Stinson bir palyaço mu? Belki. Ama o palyaço maskesinin altında gizlenen derin bir melankoli, çözülmemiş travmalar ve bastırılmış duygular var. Onu yargılamadan önce onun gibi aldatılmış, terk edilmiş, yalnız büyümüş bir çocuğun hayatta nasıl hayatta kalmaya çalıştığını anlamak gerek. Dizide herkes dram yaşarken Barney görünürde hiçbir şey yaşamıyordu. Çünkü o duygularla değil, savunmalarla yaşıyordu. Ta ki kızı doğana kadar. Peki sizce Barney gerçekten bir kahraman mıydı yoksa sadece iyi oynanmış bir rol müydü? Yorumlarda düşüncelerinizi bekliyorum. Ben Psikosapiens. Psikolojiyi popüler kültürle birleştirmeye devam ediyorum. Daha fazlası için abone olmayı unutmayın.